Biraz aklım karıştı arkadaşlar. Nasıl yani? Şifre K. Anne ben odama gidiyorum. Şak şak şak. Ne olabilir? Hmm. Bunu bulmam gerekiyor çünkü bugünlük kurtulmam için. Arkadaşlar acaba ne olabilir? Şak şak merdiven mi? Merdiven. Merdiven olamaz ya. Ama anne ben odama gidiyorum. Şak şak şak. Bence terlik bulduk sanırım. Hadi gidelim. Diğer ipucumuzu da alalım, öyle gidelim. Hadi gidelim. Terliğe bakalım bir şey var mı arkadaşlar? Şu an yukarı çıkalım. Çıkıyoruz.